Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz polinomlar. Şimdi polinom nedir, nasıl tanırız? Aslında polinomlar fonksiyonların özel bir çeşididir. Yani fonksiyonlarda yapabildiğimiz birçok şeyi polinomlarda da yapabiliriz. Önce gelin şurada tanımı bir halledelim. Bak, x değişkenine göre kurulmuş bir polinom var. Buradaki bunu polinom yapacak olan şey şu x'in üzerindeki üssün yani n'in arkadaşlar doğal sayı olması lazım. Doğal sayılarda hatta yine şuraya bir yazalım. N eşittir. Şöyle 0, 1, 2, 3 şeklinde olması gerekli. Yani x'lerin üzerleri ne olacakmış? Doğal sayı 0, 1, 2, 3 gibi olacak. Bak burada verilen soru bütün kitaplardaki polinoma hoş geldin sorusudur. Hangileri polinomdur demiş. Gelin önce arkadaşlar şu polinom olma kurallarını bozabilecek durumları tartışalım. Olayı beraber çözelim. Şimdi bak şöyle genelde köklü sayılar gelirse yani şuraya n diyeyim, buraya m diyeyim. Köklü bir sayı dışarı çıkaracak olursam içindekinin üssü bölü dışındakinin üssü şeklinde çıkarabilirim değil mi? Yani köklü ifadelerin dışarı çıkmış hali ne oluyor? Üsleri arkadaşlar kesirli oluyor. Hatta bunu şöyle x'li bir şekilde yapalım. Bak şuraya x üzeri mesela 5'e 2 dedik. Bunu dışarı çıkartacak olursak ne oluyor? İçindekinin üssü bölü dışındakinin üssü. Peki bu bir doğal sayı mı oldu? Hayır, kesirli çıktı. O zaman bu ne oluyor? Polinom olma kuralını çiğniyor. Şimdi gelelim bir de ikinci duruma. Bunlar da genelde karşına kesirler çıkar. Kesirli de şöyle yapalım. Örnek üzerinden. Bak 2 bölü x üzeri mesela 2 diyelim. Bunu yani şu x'li kısmı yukarı taşıdığım zaman bak ne oluyor? Üzerindeki üst işaret değiştiriyor. Eksi 2 oluyor. Ha o zaman bu bir polinom oldu mu? Yani bak şurası doğal sayı oldu mu? Hayır. O zaman bu da duruma aykırı oldu. Şimdi geldiğimizde şuraya bak şuraya kadarki kısım aslında bir polinom. X'in üzeri kaç? 5. Burada 1'dir değil mi? Ama elimizi bir çekiyoruz. Devreye şu girince bak yukarı taşı bunun üzeri 1'dir. Yukarı taşırsak ne oluyor? Eksi 1. Eksi 1 bir doğal sayı mı? Hayır. O zaman buna polinomdur diyemeyiz. Şimdi geçtiğimizde buraya bakıyoruz bir köklü sayı var. Ama dikkat et bak bu köklü olan x'in değil sayının kökü. Buradaki x'in üzeri kaç? 2. Buradaki x'in üzeri 1'dir değil mi? Yanındaki sayının köklü ya da köksüz olması bizi ilgilendirmiyor. Biz buna da bir polinomdur diyebiliriz. Şimdi buraya geldiğinde bak şuraya kadarki kısım aslında bir polinomdur. Ama devreye şurayı koyunca bak x'in üzeri eğer yazıldıysa 1'dir. Derecesi de 2'dir. Bunu dışarı çıkartmak istersem x üzeri içindeki bölü dışındaki dersem x üzeri 1 bölü 2 yaptı. Peki bu bir doğal sayı mı? Değil. O zaman ne oldu? Buna polinomdur diyemeyiz. Buraya geldiğimizde bak bir şaşırtmaca var. Şunu arkadaşlar aşağıda kesir var ya, her gördüğün kesirle hemen değildir deme. Bak bunu yukarı çevirmek istersem şöyle 4 çarpı x üzeri x'in üzeri ne yapıyordu? İşaret değiştiriyor değil mi? Yani şu üsse işaret değiştirerek götürecek olursam Böyle oldu. Hadi gelin bu görüntüyü şöyle tamamlayalım isterseniz. X kare artı 4 x üzeri 3. Burada duruma aykırı bir şey var mı? Hayır yok. X'lerin üzerleri nedir? Doğal sayı. O zaman biz buna da bir polinomdur diyebiliriz. Şimdi buraya geldik, bir sabit sayı var. Arkadaşlar sabit sayıların yanında şöyle x üzeri 0 varmış gibi düşünebilirsin. Herhangi bir sayının üzeri eğer 0 olursa sonuç neydi? 1. Yani 3 kere 1 3 gibi. Aslında yani şuradaki x'li kısmını görmene gerek yok. Hani düşünürsen de x üzeri 0'dır. O zaman bu bir polinom mudur? Evet. Şimdi buraya geldiğinde şuraya kadar bir polinomdur. Ama devreye bu girince ne oluyor? Bak dışarı çıkartmak istersek içindekinin üssü bölü dışındakinin üssü diyorum. Kesirli bir ifade geldi. Doğal sayı mı? Değil. O zaman bu arkadaşlar nedir? Polinom değildir. Yani burada polinom olanlar şu, şu ve bu yaptı. Evet, yeni sayfamıza geçiyoruz. Burada da arkadaşlar polinom olma durumu ile ilgili bir sorumuz var. Bak şöyle bir px polinom verilmiş, ifadesi bir polinom belirttiğine göre m yerine gelecek olan tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi bunun bir polinom olabilmesi için bak şurada dikkat ederseniz x'ler var. Üzerlerine ne olması lazımdı? Doğal sayı. Taşıyalım aşağıya şuraya. Bak 6 bölü m'de buradaki m eksi 2 de her ikisi de ne olmalı? Birer doğal sayı olmalı. Şimdi doğal sayı olabilmesi için ne olması lazım? 6 bölü m'i şöyle yine tekrar aşağıya taşıdım. Bu durumda m'in 6'ya bölünen bir sayı olması lazım. Yani ne olabilir? 6 bölü 1 olabilirdi. 2 olabilir. 3 olabilir ve 6 olabilir değil mi? 6'ya tam bölünebilecek olan bütün sayıları sıraladık. Şimdi şurayı da aşağıya taşıyayım. M eksi 2 dedim. Bakın dikkat ederseniz doğal sayı olabilmesi için sıfırdan büyük ve de sıfıra eşit sayılar da olabilmeli değil mi? Şimdi şu olası m değerlerini buraya da yerleştirerek tartışıyoruz bak. 1 yazacak olursam ne oluyor? Buranın sonucu eksi 1 yapıyor değil mi? Yani şurası ne yaptı? Üzeri eksi 1 yaptı. Doğal sayı olur mu? Hayır. Getir buraya bir de 2'yi deneyelim. 2'yi denersen 2 eksi 2 0. 0'a eşitlik var. O zaman bu durumda durumu sağlıyor değil mi? Bunun dışında 3 ve 6'yı yazdığında da sıfırdan büyük oluyor. Şöyle 2, 3 ve 6 yazdığımızda sıfırdan büyük oluyor ve durumu sağlıyor. Bu durumda bizim olası şöyle m değerlerimiz ne oluyor arkadaşlar? Bunlardır ve toplarsak da sonucumuz 11. Evet, yeni sayfamıza geçiyoruz. Şöyle bir px polinom vermiş. Bizden istenenler arkadaşlar kaç terim vardır diyor. Derecesi, baş katsayısı, sabit terim ve katsayılar toplamı nedir diyor. Şimdi isterseniz ilk önce gelin şu kaç terim var diyor ya, terimlerini yazalım. Bak şöyle yazıyorum. 3x üzeri 5 diyorum. Önüme bir artı eksi işareti geldiğinde şuraya bir virgül atıyorum. Eksi 5x üzeri 3 diyorum. Virgül atıyorum. 2x virgül eksi 12. Bu polinomun arkadaşlar bütün terimleri şuradadır. Yani 1, 2, 3, 4 dedik ya. Cevabımızda ne oluyor? 4 tane. Yazdık şuraya.
Şimdi dereceyi soruyor. Derece için x'lerin üzerlerindeki üstlere bakarız. Şöyle bak. X'lerin üzerlerindeki üstlere bakıyoruz. Üssü büyük olan bu polinomun derecesini verirler. Burada bak dikkat edersen 1 var. 1, 3, 5. Derece en büyük kimde var arkadaşlar? Şurada. Derecesi kaçmış o zaman? 5'tir. Sabit terimi yani yanında eksi olmayanı soruyor. Burada arkadaşlar cevabımız eksi 12'dir. Burada ise katsayılar toplamı diyor. X'lerin önündeki katsayılardan bahsediyor. Bak 3, eksi 5 artı 2 ve eksi 12'dir. Şimdi bak şöyle bir düz bir polinom verildiğinde, yani px polinom verildiğinde sabit terim sorulduğunda x'i olmayan gruptan bahsediyorum değil mi? Yani x'leri yok etmek için şöyle bir pratik yolu var bunun. X gördüğün her yere P0 yazarsan bu direkt sana neyi veriyor? Sabit terim veriyor. Katsayılar toplamı için ise bak şöyle yazıyorum. X'lerin önlerinden bahsediyor değil mi? X'leri pasif et diyor yani. O zaman ne yapalım arkadaşlar? X gördüğüm her yere 1 yazacak olursam x'ler pasif oluyor. Sadece ve sadece önlerindeki katsayılar kalır. Polinomun şu denklem kısmı karışık geldiğinde bu veriler çok işimize yarayacak arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Polinomda derece sorusu var. Bak şöyle bir polinom vermiş. Polinomunun derecesini alabileceği en küçük değer nedir diyor. Bunun polinom olabilmesi için şu x'lerin üzerlerinde ne olması lazım? Doğal sayı. Gelin şuraya bir taşıyalım bunlara. Bak 20 bölü m yazdım. Getir bunu da. M bölü 5. Sonra da bunu getirdik. Bak bunların doğal sayı olabilmesi için 20'nin m'e bölünmesi lazım değil mi? Tam bölünmesi lazım. Olası m değerlerini yazıyorum. 20 1'e bölünür. 2'ye tam bölünür. 4'e, 5'e, 10'a ve 20'ye tam bölünebilir. Şimdi ikinci kısma geçtiğinde bu kısmın da tam sayı çıkabilmesi için m'in 5'e bölünen bir sayı olması lazım. Ha, bu durumda bu bizim 1, 2, 4 ne oldu? Patladı. Dikkat edersen 5, 10 ve 20 5'e bölünüyor değil mi? Olası değerler bunlar. Şu kısmı arkadaşlar bakın şu x'leri ben buraya bir taşıyayım. Sonuçlar biraz daha gözümüzün önünde olur. Bak şuradan 5'i alıp buraya da yazacak olursam ve şuraya yazıyorum. Şimdi 20 bölü 5 dediğimiz zaman şu kısmın sonucu 4 çıkıyor değil mi? Derecesini şuraya yazdım. 5 bölü 5 dersen buranın derecesi 1 yapıyor. Burası zaten direkt 5'tir. İkinci grubu oluşturalım şöyle. 5'i kullandık. 10'u kullandığımızda 20 bölü 10 burası ne yapıyor? 2. Buraya 10 yazdığında 10 bölü 5 2. Buraya 10 yazdığında derece 10 oldu. 20'yi de kullanalım. Şöyle yazdım yine x'lerimizi. 20'yi kullanırsan 20 bölü 20 ne yaptı? 1 yaptı. Getir 20'yi şuraya yaz. 20 bölü 5 ne yaptı? 4 yaptı. Buraya yazarsan bunun derecesi bayağı uçtu. Polinomda dereceyi bulurken x'lerin üzerlerine bakıyorum ve en büyük üsse sahip olan dereceyi belirliyor değil mi? Bak buradaki derece kaç? 5. Buradaki derece kaç? 10. Burada da 20.
Bize en küçük dereceyi sorduğu için cevabımız ne yapar arkadaşlar? 5. Evet, bu sayfamızda da çözümleri pratik 3 tane sorumuz var. Birincisini okuyoruz şöyle. Polinomunun baş katsayısı 2 diyor. Şurada polinom verilmiş. Baş katsayısı 2 diyor. Baş katsayısı yani dereceyi belirleyenin önündeki katsayı değil mi? Şöyle derece incelemesi yapıyoruz. Bakın burada üst 1, burada 2, burada 3, burada ise x üzeri 0 var gibi de düşünebiliyorduk. Bu durumda derecesi 3, yani şuranın da baş katsayısında kaç olması isteniyor? 2. O zaman m'e kaç diyelim? 7. Yani direkt m eşittir 7 diyebilirsin. Şimdi geldik buraya. Polinomunun sabit terimi yani x'siz kısmı kaçmış? 10'muş. Bakıyorum bak şuradaki x'li kısım. Burası x'li. X'i olmayan yer burası değil mi? Yani sabit terimi 10 dediği için şuraya 10 diyebiliriz. Bak 4 versek aslında 4, 3, 12 bir çektik 10. O zaman sağlıyor. K'ya biz 4'tür diyebiliriz. Gel şimdi buraya, polinomunun derecesi 7 diyor. Derece için arkadaşlar ne yapıyoruz? X'lere bakıyoruz. X'lerin üzerlerine bak. Şöyle bakıyorum, burada x yok değil mi? Buradaki x'in üzeri kaç? 1. Buradaki x'in üzerinin o zaman dereceyi belirlemek için mecburen şuranın 7 olması lazım. Yani taşı şuraya 2n eksi 1 eşittir 7 ise buradan da n eşittir kaç çıkıyor? 4. Ama bizden istenen ne? Sabit terim. Yani x'i olmayan kısmı soruyor. Burada o zaman ne yapalım arkadaşlar? Şuralara 4'leri yazıyorum. En gördüğümüz her yere. Şöyle 16 artı 8 eksi 5. Buradan da 19 cevabımız yapıyor. Evet, sıradaki sorumuza geçiyoruz. Şöyle bir px polinom verilmiş. Polinomunun sıfır polinom olması için ABC toplamı nedir diyor. Bak adı başında zaten sıfır polinomu diyor. Şimdi şuraya herhangi bir sıfır polinomu yazıyorum bak. Px eşittir. Şimdi x küp olabilir ama önü sıfır olmalı. X kare olabilir ama önü sıfır olmalı. Yani bu durumda bak dikkat edersen x'li x'siz her ne var ne yoksa hep önü sıfır olmalı. Yani sonucu sıfır olmalı. Fakat bunu nasıl yaparız? Şimdi bakıyorum x kareli bir grup var. Burada bakıyorum x'ler var. Ha, iki tane x var. Bunları ne yapmam lazım? Tek çatı altına toplamam lazım. Gelin şuraya bir düzenleyelim bunu. Bak a eksi 2'yi yazıyorum. Yanına x kareyi yazdım. Şimdi tek bir tane x olması lazım. Aslında x parantezini alıyorum. Bak çek buradan x'i, ne kalır? B. Buradan çekecek olursam 3 artı c eksi 2. Şimdi burada x kare, burada x, burada da x olmayan grup var. Hepsinin önünün 0 olması lazım. Bak şurası da 0. Bu kısım da 0. Şurası da 0 olmalı. Bu durumda a'ya kaç yazarız? Zaten görülüyor. 2. B'nin kaç olması lazım? Eksi 3. C'nin de 2 olması lazım. Toplamını sormuş. Cevabımız da 1 çıkıyor.